Alanya Belediye Tiyatrosu'nda sahnelenecek olan Kafkas Tebeşir Dairesi adlı oyunun prova süreci başladı. Ekim ayında prömiyeri planlanan oyunda belediye tiyatrosu sanatçıları tam kadro görev alacak.
Peynir de peynir olmuyor. Mesele bu. Zapta geçsin lütfen.
Oyunla ilgili Alanya Kültür Merkezi'nde açıklamalarda bulunan Alanya Belediye Tiyatro Müdürü Hüseyin Çinal, Ekim ayı itibariyle bir aksilik olmazsa tiyatrolarımızı açmayı planlıyoruz dedi.
Pandemi sürecinde biz de tabii e, tiyatrodaki oyunlarımıza ara verdik, mecburen ara verdik ama e, sosyal medya üzerinden e, belediye tiyatrosu olarak e, öyküler ve masallar paylaştık. Hem yetişkinler için hem de çocuklar için çok güzel bir e, proje gerçekleşti, gerçekleştirdik. E, bu arada e, oyunlarımıza da inşallah pandemi süreci bu şekilde olumlu giderse Eylül ayında başlamayı e, programlıyoruz. E, ilk şeyimiz, programımız da köylerde yaptığımız proje, biliyorsunuz çocuklar için, okullar için yaptığımız proje. E, bununla başlamak istiyoruz. Hem havada e, yağışlar başlamamış olacak ve köy çocuklarına e, çözüm masası aracımızda yaptığımız Pinokyo oyunumuz ve bir çocuk oyunumuz daha var. Onlarla e, gidip e, çocuklarımız bu zor süreçten çıktıktan sonra onları hayata, yaşama daha kolay adapte edebilmek için bizim de bir nebze katkımız olsun diye oradan başlayacağız. Ekim ayı itibariyle de inşallah tiyatrolarımızı, tiyatromuzu açmayı planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa.
Sanat yönetmeni Esra Tığlı Kutertan da bir an önce seyirciyle buluşmayı sabırsızlıkla beklediklerini ifade etti.
Bizler heyecanlıyız. E, gerekli bütün önlemleri tiyatro olarak almış durumdayız, alacağız da. E, İnşallah her şey yolunda gider ve e, keyifle seyircilerimizi burada e, konuk ederiz.
Yönetmen Yunus Emre Bozdoğan ise oyun hakkında basın mensuplarına bilgi verdi.
Oyun Kafkas Tebeşir Dairesi, Brecht'in yazdığı ve bir Çin öyküsünden yola çıkmış, mitinden yola çıkmış. Sonuçta da insanların emek zenginliğini ve emeğin önemini, değerini anlatan bir oyun. Bu oyunun provalarına yeni başladık. Umarız herhangi bir yükselme olmaz. Korona virüste, Alanya'da özellikle. Olmadığı sürece dikkatli bir şekilde herkes birbirinden sorumlu, sanki bir karantinada, bir kamptaymış gibi özen göstererek çalışmaya gayret ediyoruz. Umarım Ekim başında tekrar görüşürüz. Seyircilerimizi de bekleriz.
Parçasını yararlı bir şeye üretilen bir araç olarak görmemiz gerek.